Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu ipleri atkı için almışım. üç tane içindedir. Markası Ören Bayan'dır. Oğluma atkı öreceğim. Atkı bir de bere. yüz gramdır. Bebek yelegi dedim yapayım. Bu da üç tanedir. O da Ören Bayan. Bunlar da altı tanedir. Kızıma yapacağım. Atkı bere. Bu da Ören Bayan. Bunları kızıma, o taraftaki oğluma, ortadaki de bebek yeleği yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda beklerim.